Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu bileklik setinden nasıl bileklik yapılır onu size göstereceğim. Bu arada kanal için yeni olanlara, benim adım Melisa, soyadım Efe, 10 yaşındayım. İngilizce konuştuğum videolar da var, kedi videolarım da var, hayvan videoları, kedi, kuş, tavşan, balık gibi. <laughs> Tavşan yok da. Öyle işte, ne anlarsınız kanalıma bakarsanız. Gezme videolarım falan var. Ve hadi başlayalım. Şimdi bu bilekliklerin örneklerinden biri böyle. Ben bunu önceden arkadaşımla yapmıştım. Böyle. Hadi başlayalım. Açayım şimdi ben bu seti. Kırdım galiba. <laughs> Burada bir tane çizelgemiz var. Ben bunu kullanmayacağım çünkü nasıl yapıldığını biliyorum. Bu arada bu sponsorlu değil. Haberiniz olsun. Sonra böyle aletler var. Aslında böyle daha büyük olanları var ama bende o büyük olan yok. Ama büyük olanda da aynı bununla yapımı gibi. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi böyle boncuklar var yani burada. Bu boncuklar şey için. Mesela diyelim böyle bileklik yaptık, bitti. Bu boncukları şuradaki uçtan geçirip şu ortaya koyuyorsunuz. Şöyle bir görüntü oluyor. Şimdi ben hangi renk yapsam? Bu arada bileklik biterken bunlardan birini takacağız. Bir de böyle charmlar falan da var burada. Plastik charm. Göstereyim. Böyle. Bunları şöyle koyuyorsunuz. Şöyle. Aynaları da var birkaç tane ama hadi başlayalım. Çünkü biz birazcık fazla oyalandık. Şimdi hangi renk yapsam? Hangi renk yapayım? Aynen, elim hangisine gider sonra yapayım. Mesela bundan yapalım. Bundan yapalım. Şimdi bu ikisinden yapalım bence. Güzel. Şimdi ilk önce arkadaşlar hani bu var ya, bu lastik. Gayet normal bir lastik. Şakalı şakalı. Bunu bu ilk taraftan geçiriyorsunuz aynen böyle. Sonra bunu böyle çeviriyorsunuz bu lastiği. Şöyle bu şekilde üstüne koyuyorsunuz. Sonra sıradaki renginizi bunun üstüne koyuyorsunuz.
Ve ilk koyduğunuz rengin üstüne aynı rengi koyuyorsunuz. Tabii siz farklı renkler yapmak isterseniz. Şimdi böyle 3 tane koyduktan sonra böyle ikili de yapabilirsiniz. Aynı şey, sadece bu en üsttekini koymuyorsunuz. Böyle oluyor. Sonra bunu burasında görüyorsunuz ilk koyduğumuzu, değil mi? Şöyle çekiştiriyorum şu anda onu. Bunu bu en üstte koyuyorsunuz. Çapraz olanı yani ilk koyduğumuzu. Düzeltip alta çekiyorsunuz. Yani böyle. Sonra bu en alttaki rengi gene alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve yine 3 olacak şekilde bir tane o lastikten koyuyoruz. Ve bir daha çapraz koymuyorsunuz bu arada. Yine bunu üstüne doğru çekiyorsunuz. Hep aynı taktik ilerliyor. Bu renkten alıyorsunuz. Bunun üstüne koyuyorsunuz. Sonra yine altı üste çekiyorsunuz. Çok basit. Ve bu bileğinize oturana kadar bu süreci devam ettiriyorsunuz. Ve sonunda bitiyor işte. Bu arada şu S'li takımını göstereyim. Bu S gibi şeffaf. Gördüğünüz gibi şeyler var. Arkanız kırılmış. Tamam. Şimdi bunları hani şu ilk koyduğumuz yer var ya, şu ilk koyduğumuz çapraz yer. Sonra bu S'lerden şu noktası olan yerler var ya, şurada açıklığı var. Oradan geçiriyorsunuz. Şöyle iki katman olacak şekilde. Ve böyle alıyor. Öyle devam ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben böyle bayağı bir ilerledim gördüğünüz gibi. Annem de buradan bir tane başladı. <laughs> Neyse işte böyle gidiyor. Bir de bir sonucunu gösteririm. Sonra biter.
Şimdi arkadaşlar bayağı az kaldı. Bunu bitirmeye çalışıyorum şu anda. Olabildiğim kadar hızlı olmaya çalışıyorum. Bayağı bir pembe var içinde. Bakalım olmuş mu? Azıcık daha almam gerek. <laughs> Bunu yapmam birazcık uzun sürmüş olabilir. O yüzden çok... Aslında videoyu durdura durdura yaptığımız için spoiler <laughs> çok uzun olmayacak. Ve siz arkadaşlar da daha keyifli bir şekilde yapımını öğrenebileceksiniz. Umarım öğrenmişsinizdir bu arada. Öğrendiyseniz yorumlara öğrendim yazın. Ve kalp bırakın. <laughs> Arkadaşlar şu anda bitiyordur diye düşünüyorum. İnşallah. Bunu yapmam çok uzun da sürmedi yani. Ay şu yeşile çok fena sinirim bozuldu. Zaten onun yerine yapıştırdık. Arkadaşlar ben bunu bitirdim. Gördüğünüz gibi en son olarak burada iki tane kalıyor. İki tane kaldığı zaman en alttakini son kez en üstte çekiyorsunuz. Burada bir tane kalana kadar. Sonra bunları buradan dikkatlice çıkarıyorsunuz. Ve bir parmağınıza doluyorsunuz böyle. Şimdi ben buna boncuk takmak istiyorum. Şimdi ben buradan büyük deliği olan bir boncuk takacağım. Mesela ne taksak? Bunu takayım. Güzel olur mu? O zaman kalp takalım. Bu çok güzel bakın. Bu güzel olur. Şimdi ben bu kalbi takacağım için önce buradan şöyle tutmalıyım ama çıkmayacak şekilde. Sonra bunu az bir şey Evet arkadaşlar, şimdi bunu tığla geçirdik son dakika. Böyle Apple geçirdik bu sefer. Sonra böyle buraları bağladık ve bitti. Göstereyim. Böyle oluyor. Ve evet, bugünlük bu kadardı. Umarım bilekliği yapmayı birazcık uzun da olsa öğrenmişsinizdir. Ve bugünlük bu kadardı. Şimdiden görüşürüz arkadaşlar.